Mardin bayrama özel gelenek ve göreneklerini sürdürmeye devam ediyor. Bu geleneklerden biri de bayram kahvaltısında kaburga dolması yemek.
Kaburga Mardin'in en önemli yöresel yemeklerinden biridir. Bayramların zaten kraliçesi. Benim küçüklüğümden beri hep bayramlarda bayramın kahvaltısı kaburga.
Asırlardır her evde bayram öncesi kuzu kaburgası alınıp üç tarafı dikilerek hazırlanıyor.
Kaburga, kuzu kaburgasının üç tarafını tamamen açtıktan sonra üç tarafını dikiyoruz. Çok fazla pişmeyen bir iç pilav hazırlayıp dördüncü kısmını da diktikten sonra mühürlüyoruz. Mühürledikten sonra da 6 saat kısık ateşte pişiriyoruz. Kaburga Mardin'in asırlardır hiç değişmeyen bir geleneği ve sabah kahvaltıda yenilen bir yemek.
Restoran işletmecisi Dilek Çelebioğlu kurulan bayram kahvaltısında kaburga dolmasının yanı sıra mevsimine göre sulu yemek ve tabaka tatlısının sofrayı süslediğini söyledi.